altı yüz bin.
Biraz para değil mi?
Ya yengem de yapacağını söyledi. Büyük bir miktar olduğu için. Şu anda bankalardan yardım bekliyoruz.
Ne işle meşgul?
Ben inşaat işiyle uğraşıyorum efendim. Tam kırk senelik birikimim. İnan on bin dolar, on bin dolar, bin dolar, bin dolar. Bir gecede boşaltıyorlar bunu.
Hmm.
Ee, isimleri falan hep burada. Yıllardır birikimimiz olan parayı dolandırıcılar tarafından bankadan başka bir bankaya aktarıp paramı orada yirmi iki bin dolarımı çalanlardan davacıyım. E, eşim Ümre'de, eşime bir dondurma, fotoğraf, resim geliyor. O da orayı tıklıyor. Bütün bilgileri veriyor. Komple paramızı bankadan çektiler. Ben hepsinden davacıyım, yardımcı olun. Çiçek, dondurma, o da tıklamış kazandık diye bütün elindeki şifreleri dolandırıcılara kaptırarak o gece saat üçte bütün paramızı çektiler bankadan. yirmi iki bin dolar. Biz Cumhuriyet Başsavcımıza dilekçe verdik. Cumhuriyet Başsavcımız her tarafa bloka koydu. Yalnız koyduğu bankalardan parayı da çekmişler. kırk elli bin dolara yakın vardı. Tekrar yine denemeye çalıştıkları için o zaman bloka koyduğumuz için o geriye kalanı çekememişler. Belli isimleri olarak hepsini çıkarttık. Şu anda avukatlarımız, Cumhuriyet Başsavcımız her tarafı araştırıyor efendim. Emre diye bir şahıs var burada. Banka hesapları var. Hepsini Cumhuriyet Başsavcımıza teslim ettik. İnanın.
Abi
Alacak.
bir şey. Bir daha şey L G B T'yim.
Bak şu parada özürlü çocuğumun parası.
Zor durumda yaşıyorum Türkiye'de.
O çocuğuma daire alacaktık. O parayı götürdüler. Özürlü çocuğun parası. Şu anda İnegöl yurtta yaşıyor.